Işıklı, aydınlık, pırıl pırıl, muhteşem güzel bir pazar gününden herkese günaydın canlarım, orada mısınız? Harmony ve Poyraz sizleri görmek için çok heyecanlı. Çünkü bu videoda sizler için LOL Bebek slime seti hazırlayacağız. on üç farklı slime'ı yerleştirecek olduğum slime setim bu. İşte slime setimin üzerine süsleyecek olduğum LOL bebeklerim. Gözümü kapatıp seçtiğim bebeği slime setimin üzerine yapıştıracağım ve size göndereceğim. Arkadaşlarım, çekiliş yapalım mı yapmayalım? Buna siz karar vereceksiniz. Ben yapmak istiyorum ama çekiliş videolarımız çok izlenmiyor. Mesela e, Aylin Bebek, Organize Aylin Bebek çekilişimiz henüz sonuçlanmadı. Onu bugün yarın sonuçlandıracağım ve elli bin olmasını bekliyorum. Hani elli bin izlendikten sonra aslında hedefimiz yüz bindi. yüz bin izlenmeden çekilişleri sonuçlandırmıyoruz ama hadi bakalım başlayalım. Bu bir çöplük slime'lardan LOL Bebek slime seti hazırlama videosudur. Başlayalım. Slime'larımın kimisi çok kötü, kimisi yapıldığı günkü kadar taptaze duruyor. Ve ilk sırada benim en sevdiğim siyah slime var. Yüz maskesiyle yapılmış ve kesinlikle çöpe gitmeye hak eden bir slime. Azıcık esnese uzasa slime setinde yeri olacak. Fakat o özellik bu slime'da yok. Çöplük slime tekrar yerine koyuyorum çünkü bütün çöplük slime'larımı son anda bir yerde birleştireceğim. Masanın üzerinde parçalayacağım. Hay Allah, hangisinden başlayacağım bilemiyordum. Çünkü hepsi birbirinden e, renkliydi ve güzeldi. Hepsine dokunmak istiyordum. Köpükleşmiş. Nereden kalmış? Bu kadarcık mıymış bilmediğim bir slime. <gasps> Devamı sanırım burada. Vay canına, Allah. Rengi çok tatlı ama slime olma özelliğini çoktan kaybetmiş bir slime daha çöpe gönderiyorum. Wow. <gasps> LOL bebeklerin bigudisinin içinden çıkan slime'a bakın. Yok olmak üzereymiş ve sanırım küflenmiş ve kabın şeklini almış. Kabın içindeki görüntüyü kendine yansıtmış. Ve bir zamanlar plastik görünümündeki bu şey slime'mış. Hiç inanılır değil. Evet, şimdi sırada mavi güzel bir slime var. Bir tarafı poşetleşmiş. Nasıl olmuşsa ve sanırım kumluymuş. Kopartırken bayağı bir güç harcıyorum. Bu da benim kollarım için iyi bir spor oluyor. Ve bu slime çok güzel bir slime'mış. Evet, kesinlikle en temiz yerinden slime setimiz için ilk slime'ımızı bulduk. Zaten kumlu slime'ları çok seviyorum. Aa, bir sorunumuz var, bunu size asla gönderemem. Bu slime asla slime setine giremez çünkü içinde böcek var. Böcek kaçmış. Temiz slime'lar demiştik arkadaşlar. Bununla sanırım fazlaca oynamışız. Bakın böcekler var içinde, böceklenmiş bu slime. Ama çok güzel. Beğendiyseniz söz veriyorum aynısından yapacağım. Slime setinin eksik kalan gözlerini bu slime'dan ekleyeceğim. Zaten kopuyormuş. Hiç aklınız kalmasın arkadaşlarım. Hmm, tam bir çöplük slime.
Vay canına. Wow. Hiç pişman değilim çöp attığım için. Renk çok güzel. Şu dışındaki bu parlaklığı da seviyorum. Elime vermiş olduğun ıslaklık hissiyle tam bir slime'sın ama çöpü çoktan hak etmişsin. Çünkü kopuyorsun ve kirlenmiş, böceklenmişsin. Sırada bakalım başka hangi böcekleşmiş slime'lar var. <gasps> Bir siyah slime'ımız daha varmış. Siyah slime bu sefer esnek ama çok az ve kırmızıya bulaşmış. Kırmızı şeffaf bir slime'ım varmış. Kopuyormuş. Evet, arkasını gösteriyormuş. Bekleye bekleye de köpükleşmiş. Kopan bir slime olmuş. Çöpe gidiyorsun. Devam edelim. Siyahlar beyazlar birbirine karışmış. Beşiktaş görünümü için mutlu oldum ama slime'larım kurumuş olduğu için ve kopar olduğu için, ki üzerleri açık olduğu için bu kaçınılmaz bir son. Bunu bekliyor olmam gerekiyordu. Neden şaşırıyorsam. Kopan bir slime. Evet, beyaz slime çöpe. Wow. Hmm, çok güzel. Buradan da koleksiyon için bir slime çıkmadı. E çıkmazsa ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağımı hadi bir düşünün. Sizce ne yapabilirim? Düşünün. Birkaç slime sonrasında size bunu söyleyeceğim. Sen de çöpe gidiyorsun. Ne kadar çok çöp atılacak slime'ımız birikmiş meğer. Devam edelim. Daha bir sürü slime'ımız var. <gasps> Yine bir Ebru ile birbirine karışmış slime'lar ordusu. İçinde başka şeyler de var. Iıı, arkadaşlar çöp ev midir nedir burası? Ya da biz temizliği slime'larla mı yapıyoruz? Slime'ın güzel bir klavye temizleyicisi olduğunu biliyordum. Tabii ki temizliği slime'la yapmıyorum. Ama dün yaptım. Yere slime düşmüştü. Tavana slime atmıştık Buse ile beraber. Ve yere düşen slime'ları şöyle yeri bir gezdirdim. Baktım her şeyi toplamış. Demek ki slime süpürgem olmadığı zamanlarda işimi görecek. Geçen hafta yaptığım çöplük slime videosunda bu slime çöpe atmaya kıyamamıştım. Bakalım bu sefer çöpe gidecek mi? Şu anda gayet güzel. Kopma yok gibi. Çıkarttığı ses de güzel. İçinde böcek ya da başka bir şey yok. Ve ojelerimle de çok uyumlu. Evet, slime setimin ilk slime'ını buldum. Ama on üç bölmeyi dolduracak kadar slime çıkacak mı hala endişeliyim. Boş kalan kameralar için sizce Gül ablanız ne yapacak? Yeni slime'lar yapacak tabii ki. Bunun için ne istiyorum sizden? Yeni tarifler istiyorum. Evet, slime setimiz gelsin. Şöyle en baba yerini ona verelim. Hak ediyorsun. En büyük yeri hak ettin. İlk gelen sen oldun çünkü. Evet, devam edelim. Gül ablanın en sevdiği renk mor. Morun halleri de diyebiliriz. Wow. Kırılan bir slime mısın sen? Tam bir çöplük slime'sın. O zaman çöpe gidiyorsun. Güzel bir slime. Beklediğim an arkadaşlarım. Buse yapmıştı. Ucuz versus pahalı slime challenge'ımızdan kalma. Buse'nin yaptığına özendiğim, çok ucuza mal ettiğimiz harika bir slime. Yüzey kabuklaşmış.
Bakalım kırılacak mı? Ve aşağıdaki tabaka muhallebi şeklinde mi yoksa güzel bir slime şeklinde mi? Bence muhallebi şeklinde. Bakın dalgalanmalar başladı bile. Wow! Çok güzel bir slime. Hatta kabı bile slime kitin içinden çıkmıştı ve bu slime kitini sadece on dokuz T L'ye almıştık. Fiyatı gayet uygun ve içinden çıkan malzemelerle muhteşem güzel slime yapılıyor. Bu videomuzu izlemediyseniz ucuz versus pahalı slime challenge'ımızı izleyin arkadaşlarım. Görüntüsü çok güzel ve çok ilginçtir. Benim yaptığım slime'daki straforlar düştü. Bu slime'ın içindeki straforlar düşmüyor. Hadi slime setimize gidiyorsun. Çok şanslısın. Turuncu slime'ı da böyle yerleştirdim. <gasps> Straforlu slime'lardan gidiyoruz. Slime setimiz sadece straforlu slime'lardan mı oluştu acaba? Başka bir çöplük slime daha. <gasps> Burada bir şeyler olmuş. Bayağı bir kabuk ve onun altında muhteşem güzel kıvamda bir slime. Bu nasıl bir çelişkidir böyle? Çok kurumuş. Sen elinde dur. Durabilirsen tabii akışkansın ya. Duramazsın. Benim şu slime'ı bir yırtmam lazım. Bayağı da zor yırtılıyor. Ne kadar güçlüymüş. Evet, çöplüğümüz neredeydi? Çöpe gitsen biz şu kalan slime'la bir ilgilenelim. Kimmiş, neymiş bir ifadesini alalım. Ne kadar güzelmiş. Esniyor ve asla yırtılmıyor. Ve tabii ki slime koleksiyonumuzda yerini alıyor. Biraz yırtılmıyor derken böyle oluyor. Peki biz böyle slime'ları sever miyiz? Sevmeyiz. Peki renk bizim çok da mutlu eder mi? Etmez. Petrol renginde böyle çok canlı olmayan nude bir rengi var. E bu rengi slime'ları pek de sevmiyoruz. Bize canlı renkler lazım. O zaman çöpe gidiyorsun. Beğenmedik renginden dolayı. Evet, burada ne var böyle? Hmm, pembe slime güzelmiş. Ama yeşil slime oldukça kirli görünüyor. Ve asla koleksiyonluk değer taşımıyor. Ama çıkan seslerle şöyle birazcık eğlenebiliriz. Aa, kopuyor. Bu dün yaptığımız üç dakikada ne bulursan kat slime challenge'ımızdan kalan slime. Şu pembeye bayıldım. Bu pembeyi ne zaman yapmıştık acaba? Ve çirkin slime'ları çöpe atıyorum. Geriye sadece üç slime'ım kaldı. Bir tanesi taştı gidiyor. Ne oluyor? Gel bakalım buraya. Wow, çok güzelmiş. Enfes bir ıslaklık kıvamı verdin elime. Rengin neden böyle? Ve bunu da ben yapmıştım arkadaşlarım. Dünkü challenge'ımızdan kalma bir slime'dır bu. İçinde vücut pulları var. Hologram tozu, simler. Muhteşem güzel. Kokusunu da beğendim. Ay neler kattım neler arkadaşlarım. Tam yirmi beş malzemeden oluşan bu slime çöpe gidiyor. Neden? Çünkü tavana atmıştım. Yere düşmüştü ve yerdeki pislikleri sanki üzerine toplamıştı. İçime sinmediği için atıyorum. Size bunu asla göndermem. Ve şimdi sırada bu. Wow, çok güzel. Neon renkler birbirine karışmış. Güzel bir görüntü oluşturmuş ve köpürmüş.
Aldım. Çok güzelmiş. Hatırlayamadım ama temiz görünüyor. Ses çıkartıyor musun? Wow. Rengini çok beğenmedim. Ve biraz da katı gibi. Siz beğendiyseniz lütfen yazın arkadaşlarım. Sizce bu slime slime setinde olmalı mı? Bence olmamalı. Hani tamir edilecek bir slime olmasın, bizi uğraştırmasın. Slime setindeki bütün slime'larımız muhteşem güzel olsun. Son çöplük slime'ım. Bakalım bundan koleksiyonluk slime olur mu? Sizce olur mu? Bence olur, tertemiz çünkü. Hemen şu temiz kısmını tekrar yerine koyalım. Kurumuş kısmını bir inceleyelim. İşte böyle. Slime setine gidecek olan son slime'la şöyle bir ses şov yapıp artık veda edeceğim. Şimdi lol bebeklerimle slime setimi süsleyeceğim. Tamam. Geriye kaç tane boş kameram kaldı? Bu da bu videonun bir dikkat sorusu olsun. Hemen kapatıyorum. Dikkat sorusu için çok da ipucu vermiş olmayayım. Şimdi slime setimin üzerine süsleyeceğim ve geriye kalan boş kameraları doldurmak için sizden tarif bekleyeceğim. Evet, şimdi finaldeyiz. Size söz verdiğim gibi gözümü kapatacağım. Seçmiş olduğum bebeklerle slime setimi süsleyeceğim. Ve bu slime seti size gidecek. Bakalım hangisi gelecek. Evet, gerçekten gözlerimi kapatıyorum arkadaşlarım. Şöyle göstersem. İnandınız değil mi? Tamam, böyle yapalım. Kapalı seçeyim. Evet, bunların hepsi olsun. Kimler var burada? Wow! Aa, sen nereden geldin? Bayağı da güzel bebekler. Lillerimi seçtim. Şimdi sıra ablalarda. Hadi bakalım ablalar için tekrar gözümü kapatıyorum. Derinlere de alalım mı? Hep elime... Aa, birinci bebek. Şöyle atıyorum. Sonra bakarız. İki. Bir saçlı bebek sanırım. Üç. Dört. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Kimler çıktı çok merak ediyorum. Dört. Beş. Wow. Kimler var burada? Ha, neredeler? Ha, buradalarmış. Vay canına. Ya. Demek Gül ablanızdan artık ayrılıyorsunuz bebekler. Dizaynımı böyle yaptım. Hadi yapıştıralım. Evet, elime nasıl geldiyse o haliyle göndereceğim. Bebeklerimi giydirmeyeceğim. Evet, bu slime setiyle işimiz daha bitmedi. Bu slime setini daha çok göreceğiz arkadaşlarım. Bir, bana göndermiş olduğunuz tariflerle içine slime yapıp dolduracağım. İki, çekiliş. Evet, sadece iki sefer görecekmişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kocaman sevgilerimi gönderiyorum. İyi pazarlar diliyorum. Çöpe atılacak slime da pek bir güzel görünüyor. Bu videoda hem çöplük slime yaptık, hem de sizler için slime seti hazırladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizleri lütfen Instagram'dan ve Facebook'tan da takip edin. Ve hala abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoya kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.